Ece'den herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Titanyum yeniden serisine başlıyoruz arkadaşlar ve yanımda Kayra var. Hoş geldin Kayra.
Hoş buldum.
Ee, burası benim daha önceden bana ait olan bir claim'di. Sonra bir kere patladı. Geldim tekrar claimledim. Sonra bir kere daha patladı. Ee, biraz yağmalanmış durumda üst katlar. Burada fazla bir şey yok. Ee, fena değil bura. Ama üst katlar yağma edilmiş durumda. Şurada bizim patates tarlası yapıyorum ben buraya. Burası X P için de o kadar önemli değil. Ee, ama burası bizim için önemli bir nokta. Ben burayı her hasat edişimde çünkü on beş K gibi bir gelir kazanıyordum. Ee, Kayra da bugün yanımızda ve burayı yavaş yavaş yeniden yapacağız ve e, serinin sonunda iyi bir yerlere gelmiş olmak dileğiyle bu seriye başlayacağız.
Neredesin şu anda?
Şu an en üst kattayım, şeylerin oradayım. Farmın oradayım.
Tamam dedim.
Ee, gelme ya, yavaş yavaş ben ineyim. İndim hatta. Gel.
Tamam.
Şimdi ee, ben açıkçası şu an elimde sadece bir claim olduğu için parasal açıdan bakacağım konuya.
Bir dakika.
Para kazanmak için yapmam gerekeni yapacağım. Şurada nether wart'ları hasat edeceğim. Ee, Kayra şu an sen para kazanmak için her şeyi <laughs> yapabilirsin, öyle söyleyeyim, veya bana yardım da edebilirsin. Sen kırıyor musun onları? Dur ben de ekeyim o zaman. Şunları toplayayım biraz, ekerim. Evet arkadaşlar, şimdi biz sizlere bir taktik daha vereceğim. Servetli kazmayla kazmak hem kazmanın canını götürmez hem çıkan e, eşya olasılığını arttırır. Evet arkadaşlar, biz bu tarlanın biçimini ve ekimini yaptık. At istersen bana nether wart'ları.
Bir tane.
Bende dokuz stack'e yakın var. üç tane eksikti dokuz stack'ten.
Bende bayağı var. on stack daha fazla var.
dokuz stack'ten üç tane eksikti bende. Sende baya baya fazla varmış bu arada. Hani şey desek, bende dokuz stack vardı desek, sen bana on dört stack attın. Güzel. Ben bir bunların fiyatını hesaplayayım. Bunları satıyorum direkt.
Sat sat.
Ee, şu an ne yapacağız? Ee, arkadaşlar sıradaki hedefimiz şey olacak e, bu bölümde. Ben buraları düzelteceğim az çok. Kayra yine e, herhangi bir şey yapabilir veya üst kattaki kamış tarlasıyla uğraşır, bilmiyoruz, bakarız ona. Buraları düzelteceğim. En sonunda patatesleri biçeceğim. İşte pişireceğim, satacağım diyeyim. Şuradan hemen bir spawn'a gidelim. Sen istediğini yapabilirsin Kayra bu arada.
Bir tane. Tamam.
Buradakiler havuçları e, şey alayım mı? Hasat yapayım mı?
Havuç.
Havuç sanırım.
Patates. Patates değil mi diyor?
Ha, evet evet patatesmiş.
Ee, yap olur, sıkıntı değil o.
Ama yapamıyorum.
Yetkin yok. Dur gelince hallederim. Hepsini almadım ki, tek bir claim aldık bence. Nerede bu iksir malzemesi? Hı. Evet arkadaşlar, tanesi on nokta altı kinasdan katacağız biz. Bakalım kaç tanemiz var. Evet arkadaşlar, bin dört yüz doksan dört tane ee, evet arkadaşlar bin dört yüz doksan dört tane e, eklemiş o. Dur tekrar alacağım. Evet arkadaşlar bin dört yüz doksan Evet arkadaşlar bin dört yüz doksan dört tane eklemiş olduk. Tanesi on nokta altıdan. Bu da on beş bin sekiz yüz otuz altı kinas demek oluyor. Ee, dediğim gibi her şeyde, e, her hasatta o kadar elde ediyoruz. Ben bir chest'ime bakacağım ya. Bende sanki normalde şey vardı. Hmm. Aa, ben neyi fark ettim? Benim fenerim var. Benim param ondan yok. Dur ama. Bakayım biraz. Şunlarda değerli bir şey göremiyorum. Yok, değerli bir şey yok buralarda. Şöyle tekrar gelin ben.
Var var gel, ondan bol bir şey yok. Al bakalım. Attım. Adam sırf içeriye bakabilmek için yaptığı hamlelere bak. Burada mağara mı varmış? Adam siz gibi kazmamıştır yani mağara. O değil, ben burayı niye bu kadar kazmışlar onu da çözemiyorum ki. Bu arada arkadaşlar videolarıma artık şifre eklemeyi düşünüyorum. Ee, şöyle yapacağız. Şifreyi yazan arkadaş şifre işte eşittir bu şeklinde değil de e, şey yazacak şekilde yaparsa eğer, e, bir cümle içerisinde yazarsa e, o arkadaş aynı şekilde Discord kullanıcı ismini de yazsın. Biz o arkadaşın e, Discord hesabına puanlarını ekleyelim. Belki bilenleriniz vardır. Discord'da, Discord sunucumuzda point sistemi var. O pointlerle belli başlı rollerdir, işte etkinliklere katılmadır ve benzeri alabiliyorsunuz. Onları alabilir. Bu arada arkadaşlar dört kanalıma aynı anda içerik üretmeye başladım tekrardan. Ee, bu yüzden diğer kanallarımı da açıklama kısmındaki linkten takip ederseniz sevinirim. Evet, reklamlar da geçildiğine göre gayrı. Nasıl yirmi bir tane ya? iki saattir kasıyorum, burada nasıl yirmi bir tane çıktı?
Bu arada iyi bir like gelirse bu sitenin devamı gelir.
Evet arkadaşlar, Kayra'nın da dediği gibi videoya like atmayı unutmayın ki serimiz devam edebilsin. Ve evet arkadaşlar, sonunda bu kısmın düzeltilmesi yapıldı. Ama şimdi geçici olarak buraları topraklarla tek blok haline getireceğim şu noktalara.
Şurayı da kapattık mı? Ha, şurası da açık kalmasın. Geçici olarak buralar tamamlanmış oldu bu sayede arkadaşlar. Bir yandan da nether wart'ların hepsi mi satılıyor galiba? Yok, beş stack, altı stack. Kayra zengin. <laughs> Ben şunları hızlı bir şekilde toplayayım arkadaşlar. Kayra'ya yardım edeyim. Patates tarlasının tamamını da toplayıp videoyu yavaştan bitirelim. Hatta ben yine yanlış basıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi çapalamaya başlayacağım yavaş yavaş. Şunu yerine şunu alırsak daha güzel çapalarız. Önce bir şu çapasız ve sulu noktaları halledeceğim. Bundan sonra da çapalı ve kuru noktaları. Çap, e, hem kuru hem çapasız olan noktalara geçiş yapacağım. Daha burası boş kalacak. Bir tık. Böyle şunu alırsak eğer sıkıntı kalmaz. Yapacak hiçbir şey yok burası için. E, şunlara halledelim şöyle. Güzel. Şurayı kendim ekeyim. Şu parseli ben ekeyim arkadaşlar. Evet, şimdi bu diğer parsellerin sularını ayarlayalım arkadaşlar. Evet, burayı da e, çapalayayım hemen. Evet arkadaşlar, şurayı da hallettik. Hemen şuradan su, su alalım. Şurada bir deremiz var. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, her tarafı çapalanması bitti. Bu bölümün e, yavaştan son bir şey daha yapıp sonuna geleceğim. Gelecek bölümde siz burayı e, patates tarlasının toplanışı olacak gelecek bölümde. E, ayrıca tekrardan nether wart'lar birazdan tekrar toplayıp geri ekerim ben. E, onun dışında gelecek bölümde yapacağımız ekstradan bir şeyler bilmiyorum, belki olabilir ama zannetmiyorum. E, amacım az çok belli. Şu noktalardan ilerleteceğiz e, konuyu.
Bunlarda hoşumuza giden bir şey bulursak.
Evet, e, bu arada arkadaşlar burası full açık bir, e, yani her türlü geliştirmeyi yapmak için aldım açıkçası burayı. Aklınıza gelen bir farm türüdür ve benzeri bir şey varsa yazarsanız yaparız. Bu arada henüz buranın çiftçisi de yok, onu da alacağım. Farkındayım. Nether wart'ların tamamı bir satılırsa eğer o da olacak.
Bu arada arkadaşlar ee, öneri yapın dedik ama şey önerisi yapmayın lütfen. Ee, işte iksir, otomatik iksir sistemi yap e, şeyini görmeyin yani e, o öneriyi yapmayın. Çünkü zaten simyacı var ve ben simyacıyı kullanmayı seviyorum. Hem kolay oluyor hem daha güzel, bilmiyorum yani, bakacağız. Bu arada arkadaşlar şekerler e, fazla para getirmezler. Ama hani durduk yere neden her hasatta bir iki buçuk üç K almak istemeyesiniz. Hatta muhtemelen beş K'sı da olabilir buranın, bilmiyorum. Gerçi piyasayı da uzun zamandır bilmiyorum ama hayırlısı. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadardı. Yanımızda Kayra vardı. Şöyle geçeyim. Ee, gelecek bölümde e, biz burayı biraz daha geliştirmiş olacağız. Ee, ve şöyle gel, gelecek bölümü siz izlerken muhtemelen patates tarlası bitmiş olacak. Gelecek bölümün konusunda hatta şimdiden belirleyeyim arkadaşlar. Netherwart tarlasını büyüteceğiz. Şeker kamışı tarlasını düzelteceğiz. Ve bazı eksiklikleri gidereceğiz. Çünkü çok fazla eksiklik var. Hepsini gideremeyiz. Her neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.